Merhaba arkadaşlar, mutfağıma hoş geldiniz. Evet, bugün sizlerle beraber doğu yöremize ait muhteşem ekşili köfte yapacağız. Malzemelerimi önceden hazırladım. İki kısma ayırdım. Bir kısmını iç malzemesi olarak kullanacağız. Diğer bir kısmını da dış malzemesi olarak kullanacağız. İç malzemesi yarım kilogram orta yağlı kıyma, 3 orta boy minik minik doğranmış soğan, yarım demet maydanoz yapraklarını ince ince kıyılmış, 1 yemek kaşığı salça, domates salçası, birer tatlı kaşığı tuz, kimyon, karabiber, kırmızı toz biber ve pul biberimiz. Diğer malzemelerimiz 4 su bardağı kırık pirinç, akşamdan ısladım normal soğuk suyla. Eğer gündüzden aniden karar verirseniz sıcak suyla da 1-2 saat içerisinde ıslatıp bekletebilirsiniz. Suda daha sonra suyunu süzeceğiz. 2 su bardağı sumak, 4 orta boy soğan, normal küp küp doğranmış, 1 su bardağı irmik, yarım su bardağı sıvı yağ, 2 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve 1 tatlı kaşığı salça. Bu salçamızı da köftelerimizin dış harcında kullanacağız. Evet, şimdi hep beraber yapım aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, işe ilk başta pirincimi süzmekle başladım. Şöyle bir süzgece doldurdum. Suyu süzülsün bir taraftan, daha sonra robottan çekeceğiz. Ben bir şey ekleyeceğim arkadaşlar. Bir tane de yumurta kullanacağız köftelerimizin dış harcında dağılmaması için. Onu unutmuştum. Kusura bakmayın. Evet, şimdi iç malzemesiyle başlayalım artık. Evet, tenceremi ocağıma aldım. Şimdi öncelikle kıymamızı ilave edelim. Kıymamız yağlı olduğu için yağ kullanmayacağız. Ve suyunu çekene kadar güzelce kıymamızı kavuralım şimdi. Evet arkadaşlar, bir diğer taraftan da sumağımız şöyle üzeri geçecek kadar 2 su bardağı sumaktı yani. 3-4 su bardağı da su kullanalım. Ocağımızı altını yakıp kaynamaya başlayınca 4-5 dakika o şekilde haşlansın. Sonra altını kapatabiliriz. Daha sonra suyunu kullanacağız zaten.
Ve şöyle gördüğünüz gibi kıymam suyunu tamamıyla çekti. Şimdi soğanlarımızı ilave edeceğiz. Şimdi bu şekilde kapağımızı kapatalım tenceremizin. Şimdi kapağını kapatan tenceremizin orta ateşte soğanlar da güzelce kavrulsun, arada bir karıştıralım. Şimdi 4-5 dakika bu şekilde kaynasın, daha sonra altını kapatalım. Evet, soğanlarımız da güzelce kavrulduktan sonra şöyle gördüğünüz gibi rengi bayağı bir değişmiş. Şimdi de salçamızı ilave edelim. Bir yemek kaşığı kadar domates salçası. Bir iki dakikada bu şekilde salçayla beraber kavuralım. Evet, 2-3 dakikada salçayla beraber güzelce kavurdum. Şimdi de baharatlarımızı ilave edelim. Baharatlarla beraber de 2-3 dakikada bu şekilde kavuralım. Daha sonra maydanozumuzu ilave edeceğiz. Evet, şimdi de maydanozumuzu ilave edelim. Maydanozu ilave ettikten sonra şöyle bir iki karıştıralım, güzelce karıştırsın. Maydanozdan kavurmayacağız. Ölmesin maydanozumuz. Hemen şimdi altını kapatalım. Evet, iç harcımız hazır. Şimdi bunu bir kenara bırakalım. Bir kenara soğumaya bırakalım. Ve biz diğer köftelerimizin dış harcını hazırlamaya başlayalım artık. Evet, pirincimi robotuma aldım. Şöyle gördüğünüz gibi süzülmüş, güzelce suyu süzüldü. Ben kırık pirinç kullandım. Dilerseniz normal pirinç de kullanabilirsiniz. Şimdi pirincimizi robottan çekelim. Pirincimi çektim. Gördüğünüz gibi bayağı bir inceldi. Şimdi geniş bir kaba alıp güzelce yoğuralım. Evet, ben yere sofra bezimi serip artık yere indim. Köfte harcımızın biraz da elimizde öğüteceğiz. Tezgahta biraz zor olur. Onun için aşağı indim. Şimdi pirinçlerimizi bu şekilde güzelce elimizle de ovalım.
Şimdi bir 6-7 dakika kadar bu şekilde pirinçlerimizi elimizde de ovalım. Evet, yaklaşık 7-8 dakikadır bu şekilde elimde güzelce ovdum pirinçlerimi. Şöyle ovarken bastırarak ovarsanız daha kolay ovulur. Şöyle yakından da göstereyim. Gördüğünüz gibi neredeyse un gibi olmuş. Köftelerimizin dağılmaması için kesinlikle bu işlemi yapmamız lazım. Şimdi diğer malzemelerimizi de ilave edelim artık. Evet, bir su bardak irmik kullanacağız. Bir yemek kaşığı domates salçası dolu dolu. Bir tatlı kaşığı tuz. Bir tane yumurta. Evet, bu malzemelerimizi de güzelce karıştıralım. Şimdi biraz da un ilave edelim. Şöyle bir su bardağı un hazırladım ben. Artık aldığı kadar ilave edeceğiz. Şimdi yarısına kadar ilave edelim. Biraz da su ilave edelim. Şöyle ben suyu ölçeyim sizin için. Yarım su bardağı kadar normal su ilave edelim. Şimdi bu malzemelerin hepsini beraber güzelce ne bir yoğuralım. Evet, köftelerimi güzelce yoğurduktan sonra şimdi şekil vereceğiz. Toplamda yarım su bardağı su kullandım. Yarım su bardağı da un kullandım. Bir 10 dakikada o şekilde hepsini, bütün malzemelerimi beraber yoğurdum. Şimdi de köftelerimize şekil verelim. Evet. Elimi de yıkadım. Elime yapışmasın diye. Şöyle bu şekilde bir yumurta büyüklüğünde köfteler yapalım. Gördüğünüz gibi hamurum gayet güzel olmuş. Bu arada elimizi hafif yağlayabiliriz. Elimize yapışmasın diye.
Bu malzemeleri arttırıp azaltabilirsiniz. Şimdi bütün köftelerimizi bu şekilde şekil verelim. Daha sonra içini dolduracağız. Evet, şimdi köftelerimizin iç harcını dolduracağız. Şöyle köftelerimizi alalım elimize. Avucumuzun içine alalım. Şöyle baş parmağımızla içini güzelce oyalım. Çok fazla da inceltmeyelim, yoksa köftelerimiz pişerken çatlar, bozulabilir. Arada elimizi suyla ıslatabiliriz, elimize yapışmasın diye. Şimdi iç harcımızdan dolduralım güzelce bir tatlı kaşığı kadar. Daha sonra böyle güzelce kapatalım. Evet. Bu şekilde yapalım. Şimdi bir tane daha yapayım sizin için. Baş parmağımız içeride, diğer parmaklarımız dışarıda. Hafif bastırarak açalım. Köftemizin her yerini eşit şekilde açalım. Şöyle kalınlığı bir santim kadar olsun. Daha fazla inceltmeyelim, yoksa kesinlikle köftelerimiz dağılabilir. Şöyle içe doğru bütün kenarlarını yavaş yavaş kapatalım. Arada mutlaka elimizi de ıslatalım.
Sonra böyle ters çevirip avucumuzun içinde tekrar bir şekil verelim. Şimdi bütün köftelerimizi bu şekilde içini dolduralım artık. Evet, köftelerim hazır. Şimdi bir diğer aşamaya geçelim. Evet, yarım su bardağı sıvı yağ, 4 orta boy küp küp doğramış olduğum soğanlarımı tencereme aldım. Gördüğünüz gibi kavruluyor. Soğanlar size fazla gelmesin. Bu yemeğin özelliği de soğanların bol olması. Şimdi bu soğanları güzelce kavuralım. Soğanlarımız kavruldu. Şimdi de salçasını ilave edelim. 2 yemek kaşığı dolu dolu domates salçası. Salçayla beraber 2-3 dakika kavuralım şimdi. Salçamızı da kavurduktan sonra şöyle tuzumuzu ve baharatlarımızı da ilave edelim. Şöyle bir iki karıştıralım. Evet, haşlamış olduğumuz şöyle sumak suyumuzu da bir süzgeç yardımıyla süzelim. Evet, şimdi üzerine şöyle kaynamış olduğumuz suyu da ilave edelim. Şöyle yarıya gelecek şekilde tenceremizin yarısına kadar gelsin. Genişçe bir tencere kullanıyoruz. Evet, şimdilik bu kadar yeter. Az olursa daha sonra ilave ederiz. Şimdi artık köftelerimizi ilave edebiliriz. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi tek tek bütün köftelerimizi içine atalım. Evet, köftelerimin hepsini ilave ettim. Şöyle gördüğünüz gibi.
Şimdi bu şekilde yavaş yavaş pişsin, kapağı açık olsun ki köftelerimiz dağılmasın. Bir 10 dakika kadar bu şekilde pişirelim. Köftelerimizi ilave ettikten sonra 10 dakikadır pişiyor. Ve şimdi şöyle hafifçe karıştıralım. Karıştırırken lütfen biraz nazik olalım, köftelerimiz dağılmasın. Evet, şimdi pişmeye bırakalım. Köfteler pişene kadar orta ateşte kapağı kapalı bir şekilde artık pişirebiliriz. Evet, 45 dakikadır yemeğimiz pişiyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oldu. Ara ara kaynamış su ilavesi yaptım. Şöyle gördüğünüz gibi su bayağı bir sulu olması lazım yemeğimizin. Köftelerin üzerine çıksın suyumuz yeterlidir. Şimdi altını kapatıp bir 10 dakika dinlendirip daha sonra servis yapalım. Evet, yemeğimiz servise hazır. Şimdi servis yapalım. Bu arada bir şey belirtmek istiyorum. Benim tencerem biraz küçük olduğu için birkaç tane köftem dağıldı. Size tavsiyem biraz daha geniş bir tencere tercih ederseniz rahat edersiniz. Evet, yemeğimiz servise hazır. Gördüğünüz gibi. Şöyle iç dokusunu da size göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem oldu. Denemek isteyenlere şimdiden kolaylıklar diliyorum. Evet, kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı, bildirim zilini de açarsanız videolarımdan ilk size haberdar olursunuz. Başka videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.